Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, sürpriz karar sonrası yeni açıklama geldi. Türkiye'den indirim bekliyoruz dediler. Değerli izleyenler, Amerikalı Bank of America, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın dünkü faiz kararını değerlendirirken, yılın geri kalanında bir faiz artırımı yapmasının çok olası görünmediğini belirtti ve politika faizinin yıl sonuna kadar 250 baz puan indirmesini beklediklerini açıkladı. Değerli izleyenler, Amerika'nın en büyük ikinci bankası Bank of America, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın dünkü faiz kararını değerlendirirken, yılın geri kalanında bir faiz artırımı yapmasının çok olası görülmediğini belirtti ve politika faizinin yıl sonuna kadar 250 baz puan indirmesini beklediklerini açıkladı. Bank of America, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın dünkü faiz kararı ve mesajlarını değerlendirirken bankanın izleyeceği politikaya yönelik beklentilerini de açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizini 500 baz puan ve gecelik borçlanma borç verme faizlerini bu oranın sırasıyla 300 baz puan altında ve üstünde belirlenmesinin etkin faiz artırımını 650 baz puana getirdiğini aktaran Bank of America, para politikası duruşunun artık çok kısıtlayıcı hale geldiğini savundu. Bank of America sadece politika faizini değil, son dönemde attığı düzenleyici adımları da göz önünde bulundurduğumuzda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika duruşunu artık oldukça kısıtlayıcı bir alana taşıdığını düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Politika duruşundaki yüksek sıkılık seviyesi göz önünde bulundurulduğunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın tekrar faiz artırımına gitmesini çok düşük bir ihtimal olarak görüyoruz değerlendirmesini yaptı.